Kamera arkalarında neler oluyor? Müziksiz nasıl oynuyorsun? Ee, beğenip kaydedip yok olmadı. Destek olmak için e, beğenip
Sen de fotoğraf çeksene abi.
ya işte başından bozuyorlar. Allah bizden o utanmayı almış yani. Utanmıyoruz. Utanmıyoruz yani. Bizden Allah o, o utanmayı almış. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben Tarkan. TikTok'tan ve Instagram'dan e, tanıyorsanız bilirsiniz. Oyun havasıyla belli bir kitleye ulaştık. Sağ olsunlar e, destek oldular. Şimdi de YouTube'a bir giriş yapmak istedik. İnsanların merak ettiği soruları cevaplamak için bu ilk YouTube videosunu bu şekilde ayarladık. İnsanların tepkilerini işte merak ediyorlardı. Küfür ediyorlar mı oynarken? İşte sana sataşan var mı? İşte müziksiz nasıl oynuyorsun? Arka, kamera arkası nasıl? Bir sürü sorular var. Bu soruları cevaplamak için bu YouTube videosunu çekiyorum. Arkadaşlar genelde işlek caddelerde işlek caddelerde daha çok tuttuğu için videolarım genelde çarşıda çekiyorum. Gidiyorum trafik ışıklarında çekiyorum. <laughs> Yani genelde oralarda tutuyor. O yüzden orada orada çekiyoruz. Oğlum sen ne geziyorsun ya peşime?
Ee, ben sizin peşine gelmiyorum. Ben döner almaya.
Gel bak. Döner mi alacaksın sen? Nereden alacaksın? Tamam al. <laughs> Tamam al hadi. Valla ilk defa yiyeceğim arkadaşlar.
Ben macunu yaparım, yakışıklıya satarım. Bu macun yiyen yakışıklı, kızları kandırmazsa şaşarım.
Valla ilk defa yiyeceğim. Neydi ay bunun ismi?
Osmanlı macunu.
Osmanlı macunu.
Hadi yemeye başla.
Oo.
Güzelmiş lan. Akıyor aşağı doğru. Vallahi güzel. Sen yedin daha önce.
Ben yedim.
Arkadaşlar kameramana da bakıyoruz yani, sadece kendim yemiyorum.
Macunum çok güzeldir, Osmanlı'ya has özeldir. Bu macundan yiyenin sevdiği de güzeldir. Al bakalım.
Evet. Nasıl Tarkancığım? Şimdi abinin yanından gittik. Abinin yanında iyi güzel falan çektin ama. <laughs>
Yapış yapış.
Yapış yapış.
Kayıtlar. Gördün.
Memlekette ismim var baba.
Evet. Dönerciler Tarkan'ı bırakmıyor.
Ne abi? Ya koyaracağım ona.
Yakınlaştır abi. Alsın mı kayda?
Efendim alsın alsın. Hani e, çok seviyorlarmış seni. Utanıyorlar, gidin söyleyin dedi.
Seviyor musun beni? Videolarımı izliyor musun? Beğeniyor musun?
Evet, şu an gizli gizli kamera arkası çekiyorum.
He.
Tarkan annesi aradı.
Tamam.
Tarkan annesine çok bağlı bir kardeşimiz.
Şimdi haber veririm şimdi tam YouTube videosunun ortasında senden.
YouTube videosuna bakalım nereye girecek. Tarkan nereyi seçecek? Evet, Tarkan haktan iletişimi seçti.
Si lo pillo por la disco dice, brrr, si lo pillo por el área dice, brrr, brrr.
Bir kere de ben çekilebilir miyim?
Ne yazdın?
Nerede çektin abi?
Küfür etmedin değil mi?
Yok yok.
Videosunu buralarda çektik de video virüslüydü değil mi?
Evet. Videoda sorun yaşıyoruz şu an.
Yok. Bir kere ön hallettim, bisiklet bozuldu.
Bozulursa yaptırırım oğlum.
Yok.
Sen, sen oynayacaksın zaten.
Ben başlayayım mı?
Sen başla.
Dolunay dolunay her günüm dolunay, geceler geceler vay anamma. Dolunay dolunay her günüm dolunay, bitmedi gece.
Uçan balon, pamuk şeker, buyurun buyurun buyurun. Çocuklara balon. Arkadaşlar kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda yapmamı istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Oradan değerlendirme olarak çekebilirim videoları. Sizin istediğiniz videoları çekeceğim zaten. Geneli e, takipçilerimizin üzerine olacak yani. Sizlerin istediği videoları çekmeye çalışacağım. İnşallah görüşürüz.